Arkadaşlar işte gördüğünüz gibi dostum dediğim, arkadaşım dediğim bir haftadır söylüyordu işte gel gel diye. En sonunda geldim. Akvaryumunu komple değiştireceğiz. Akvaryumun son hali böyle bayağı kirli. Gittim bir tane dış filtre aldım. LED ışık aldım ona. Şu kumların hepsini çıkaracağız. Onun için yeni kumlar aldım. Şunların hepsini yerini değiştireceğim. Dekorasyonların yerinin hepsini değiştireceğim. Şunu çıkardıktan sonra zaten dış filtre ile bir hava motoru yapacağım ona. Buna gerek yok. Bunun çok ses çıkardığını söyledi. O yüzden iki işi bir arada yapacağım. Hem dış filtre hem de hava motorunu aynı anda yapacağım. Su biraz dökülebilir, sorun değil o. Temizleriz onu. Bunu buraya bırakıyorum. Şimdi balıkları yakalamaya geleceğiz. Sonra suyu hepsini tamamen çıkaracağız. Alayım buradan. Şöyle balıklarımızı yakalayalım. İlk önce hangisinden başlayalım? Köpek balığından başlayalım. Mübarek de çok hızlı koşuyor. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi balıklarımızı yakaladık. 3 tane Japonumuzu yakaladık. Şöyle besmele çekerek bırakalım. Şimdi bir tane daha kaldı. Küçük bayağı o, görmedim. Şimdi diğer Japonlarımızı yakalayalım. Japonlar zaten direkt geliyor. Şöyle tuttuk bir tanesini. Bir tanesini daha tuttuk. Evet. Bakalım Japonlarımıza. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi suyunu komple döktüm. Komple içindeki taşları ne varsa hepsini çıkardım. Birazdan yeni taşlar koyacağım, kum koyacağım, dış filtreyi takacağım. Çok güzel yeni bir ortam hazırlayacağım balıklarımız için. Bir bakalım nasıl bir şey olacak. Şu şekilde LED ışık aldım. LED ışıkları takacağım şimdi. Çok güzel bir görüntü olacak. Şimdi hep birlikte izleyelim. Evet arkadaşlar, şimdi kumu döküyoruz içine. Yavaşça her köşesine. Yeni aldığımız kumları döküyoruz şu şekilde. Şöyle üstten göstereyim. Yavaş yavaş kumlarımızı döküyoruz. Evet arkadaşlar, kumumuzun hepsini döktük. Gördüğünüz gibi şöyle de göstereyim. Bayağı güzel oldu. Evet arkadaşlar, şöyle kavanoz ile balıklarımız için çok güzel bir ev yapacağız. Taşlar var. Hadi başlayalım. Evet, şu şekilde taşları yavaş yavaş koyuyoruz. Çok güzel bir şey yapacağız. Bitmiş halini size göstereceğim şimdi. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şöyle bir şey oldu.
Bitmiş halini birazdan göstereceğim tekrardan. Evet arkadaşlar, şöyle gördüğünüz gibi bitmiş halini gösteriyorum size. Biraz yansıma var ama tam gösteremiyorum. Şu şekilde göstereyim. Çok güzel bir şey oldu. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu ikisini de, şu iki çiçeği de bıraktım şöyle. Çok güzel bir şey yaptık. Birazdan suyunu katacağız içine. Sonra balıkları ekleyeceğiz. Arkadaşlar, suyunu dökmeden önce şöyle renkli taşlar vardı. Onları da koymak istedik. Sonra da zaten suyunu dolduracağız içine. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi suyunu dolduruyoruz şimdi. Bu şekilde bir şey yaptım. Altındaki taşlar dağılmasın diye. Diğer şekilde doldurduğunuz zaman taşların hepsi dağılıyor. Siz de deneyebilirsiniz bu şekilde. Evet arkadaşlar, balıkları şimdi teker teker alıp akvaryumun içine koyacağız. Şöyle suyunu tam doldurmadık. Zaten suyu döktüğümüzde hava işlemi görüyor. Şimdi balıkları şöyle göstereyim. Şöyle balıkları yavaşça bırakıyoruz. Bitmiş halinde birazdan göstereceğim size akvaryumu. Evet arkadaşlar, bu da gördüğünüz gibi bitmiş hali. Balıklarımız gayet güzel gözüküyorlar. Şöyle göstereyim. Şu an balıklar daha canlı. Evet arkadaşlar, bu da akvaryumumuzun son hali. Eski hali mi daha iyi, yeni hali mi? Siz karar verin. Yani beğendiyseniz kanalımı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayınız. Melek balığımız, Fatos, Japon, kılıç. Şimdiden teşekkür ederim.